Herkese merhabalar efendim. Ben Mert. Bugün sizlerle beraber Assassin's Creed Mirage'ın 12. bölümünde daha beraberiz. Biliyorsunuz ki geçen bölümlerde eski arkadaşımızı bulmuştuk ve bununla beraber de ondan öncesinde tarikatçıların bir üyesini yok edip masumların intikamını almış olmuştuk. Bu bölümde de bu işlemlere ve bu görevlerimize devam edeceğiz. Büyük ihtimal Nihal'in yanına gidip onun dediği o işareti bulmaya çalışacağız. Ama biraz zor bir koordinat söyledi. Umarım bulurken böyle bir babalara gelmem. Diyor ki kum tepelerinin... Kum tepeleri nere ki? Yaban. Yeni kapı. O neler? Abi. Nerede? Ben buradayım. Evet, gizli yeri bul. Çağrı yeri. Ah, ah. Kanka yok. Bir şey değil mi? Başka bir şeye mi baksak? Nihal'in görevi. Bunu devam etmemiz lazım. Bura nere ki? Şimdi dünyaya bak. <coughs> Ha, çok yeri. Kuzey nere oluyor? Kanka kuzey yukarı oluyor. Yani bak bu bağlarsa kuzeyi bura. Anladın mı bura? Kuzey bura. Ya büyük ihtimal burasıdır. Büyük ihtimalle burasıdır ve burası bize ne kadar uzak, bayağı uzakmış abi ya. Bayağı uzakmış abi ya. Bayağı uzakmış. Bayağı uzakmış bura bize.
عظيم، مجنون عنيف آخر.
Bayağı uzakmış bura bize. Ne yapacağım bilmiyorum şu an. Bakacağız ya, buluruz illa bir yolunu. Bineğimi çağırdım. Z'ye basalım. Gitsin mi bir yere?
VS yapalım. Durduralım burada. Oraya vardığımızda devam edelim. Öyle yapalım. <laughs> Evet beyler, geldim ve direkt tek attım. Direkt kum tepelerine vardım kanka ve bunun kuzeyi diyor. Yani aslında direkt tek attık. Hatta çıkalım artık şeyden. Ya tek attım ya. Tek attım. Direkt dedim ya, bura tepedir amanın buradadır dedim. Hemen C'ye basıp inelim attan. Bu tepeye çıkmaya çalışalım. Çıkamıyoruz. Okey. Buradan çıkacağız. Nereden çıkacağız? Nereden çıkacağız? Nereden çıkacağız? Aslında buradan çıkmamız lazım. Nereden çıkacağız abi? Ya dümdüz tırmanmayı niye kapadınız ki oyunda? Anlamıyorum. Modlayalım mı iyice oyunu anasını satayım? Dümdüz tırmanmayı kapamışlar oyunda ya. Sakat mısınız anasını satayım? Ne yapacağız? Oyunda uğraşacak mıyız bu kadar? Harbi mi yani? Dümdüz tırmanmayı kapamışlar oyunda ya. Lan oraya değil. Bura kardeşim. Aynen kardeşim oraya. Bir etrafını dolaşalım, belki vardır. Gidecek yer. Yapacak bir şey. Buralardan tırmanılır. Bak. Burada var çünkü bir şeyler ya. Ha. Oğlum buraya niye böyle şeyler koyarsınız ki? Gel çıkalım da. Hop buradan buna. Buradan buna. Buradan buna. Buradan buna. Buradan buna. Bundan buna. Niye ki? Hani niye? Kum tepesinin kuzeyi dedi. Biz kum tepelerine geldik. Bunun kuzeyindeki gizli bölgeyi bul diyor bana.
I need your eyes, my friend.
Bak buradan bura. Bayağı bildim bura. Hızlansana bir.
Bura büyük ihtimalle. Basın bura abi. Gidelim buraya. Çüş. Çüş ama. Burada kesin birileri var. Ya da timsah mimsah var arasında. Çıksana buradan. Fantezide gerek yok. Yok kanka öyle değil. O iş öyle değil. Buraya çık. Buradan buna çık. Bundan buna çık. Bundan buna çık. Bundan da buna çık. Bundan buraya çık. Buradan buraya çık. Burası askeri bir bölge belli. Mızrak mızrak var çünkü. Mızrak falan var çünkü. Burası askeri bir bölge belli. Hemen çağıralım abi. Binek müsait değil. Bineğim nerede ki? Oğlum at burada. Nasıl müsait değil? Öldü mü? Gidelim bakalım. Bura büyük ihtimalle. Bak kum tepelerinin kuzeyi. Büyük ihtimalle buradır. Doğruysa güzel. Tek attık, güzel oldu. Ya ben de hani siz tabi izlemediniz oraları ama tek atmamız iyi oldu. Uğraşmak gerekmedi. Bakalım. Yoruldu at. Bunlar haydut mu abi?
Hey, you! Hold a moment.
Selamünaleyküm.
Hey, you! Stop!
Abi kaç. Tamam tamam. Atla kaçtı anasını satayım direkt. Hadi bana müsaade abi deyip. Direkt kaçtı ya at. Gizli yere geldik. B'ye bas.
I need your help, my friend.
Bura terk edilmiş bir yer. Nerede abi bu gizli yer? Burayı da açalım gelmişken. Al, ne aldım? Nerede bu gizli yer?
What do you see?
Bura. Çaprazlamasına gideceğiz kanka, bakayım. Bulabilir miyiz acaba yeri ya? Bu çaprazlamasına git diyor bana. Her sene bir yerimde kalıyor ya. Anlamaya çalışıyorum abi. Dönerim ben böyle ya, böyle yaparsa oyun.
Guide me and
Gizli yer bura gibi. Bir bakalım etrafa. Bura mı lan gizli yer? Beyler kafa yandı. Yok ki yer. Gizli yer yok beyler. Bizi kandırdılar. Nerede oğlum bura? Tepelerin kuzeyi dedi. Öldük. Ölmedik, güzel. Ha, bir yer var lan burada. Giriş var.
This must be the oasis Nihal had in mind.
Hold it there!
I want to talk to you.
What is this?
You die now!
Nihal?
Panter lan o. Allah kahretsin. Kaç. Anam. Abi onlardansan beni döv. Bir yere koşacak mısın sen yoksa koşmayıp ölmeyi mi tercih ediyorsun? Giriş nerede usta? Abi giriş buralarda bir yerde olması gerekiyor. Niye beni nereye götürüyorsun? Burada. Net boğulduk.
I wonder where this leads.
Ben de.
What magic is this?
Bu ne lan?
Surely there is a way to diminish it. I do not have enough. I will need a few. Do not have enough. I will need a few more of these shards. I do not have enough.
Bende hiçbiri yok.
I will need a few more of these shards.
Burada bayağı bir şey var. Ve sonuç.
Ben gizem şeyi ne ya? Sonuç bir şey yok mu? Boşuna mı geldik? Yani burada bir ilgisi kalmadı bunun.
I do not have enough. I will need a few more of these shards.
Abi nereye gideceğiz başka? Bulduk Nihal'in dediği yeri. Mi acaba? Yoksa bulurken başka bir yere mi bulduk? Mu acaba? Bir çıkalım. Nihal'in dediği yer nere acaba be? Çıkalım abi buradan. Ha, bura diyor. Lan bura diyor Nihal'in dediği şey. Odanın sırlarını keşfet. Ne yapayım? Bir şey alamıyorum ki. Neyi keşfedeceğim oğlum? Bir aşağı in bakayım. Bir şey var mı? Yok. Yine buradan geçtik. Bir dakika. Bir şeye bakalım.
Ben buradaki işi kanka bunu alalım. Bu göreve gideyim ben. Sonra videoyu başlatayım, adam gibi bir şey olmuş olsun hem de. Görev yapmış olalım. Evet beyler, görevin oraya geldik. Yazıhanenin oraya. O göreve giderken de
Let us get a wider view.
o bölgeye giderken de bir tane o gizemli parçadan bulduk. Sonra iki tane gizemli parçamız var bizim toplam. Üçüncü de oradaki mesleği alabiliyoruz ve görevlerden birini büyük ihtimal yaparız. Gizemli ulaş olayı büyük ihtimalle o parçanın hepsini toplayıp bir şeyi almak. Yani oradakinin hepsini toplamak. Gizemli ulaşmak için. Onu da yaparız diye düşünüyorum. Bulunuyor çünkü ya, buluyoruz. Sıkıntı yok o bakımdan.
Ah, I see our new Abbasiyya Bureau is well guarded by an alert and active Rafiq.
Basim! <laughs> You startled me. I was just enjoying some poetry.
Oh, whose?
The court poet, Sayyida Arib. Her words chirp like the birds of paradise.
Ah, yes. I have read her works. My friend Nihal and I used to sneak into the House of Wisdom when we were young. Hours we spent reading of gods and jinn. I always enjoyed this place.
The House of Wisdom is not what it once was.
Is not our friend Ahmad ibn Musa there? He went to his workshop, as I recall.
Yes, I sent a message for him to come and help set up this bureau, but he never replied. My spies could not contact him. A week has passed, and he cannot be found.
So, one of the famous Banu Musa is missing in the House of Wisdom.
Yes. Venture there and learn his fate.
It shall be done.
Tamamdır. Bu görevi gelecek bölüme saklayalım. Çünkü çok uzun oldu. Benim hatam. Ben orada hani bilmiyordum. Onu keşfetmek de bir sıkıntıydı. Onu keşfetmek de sıkıntı. Keşfettik. Orada ne yapacağımızı anlamak da uzun sürdü falan. O yüzden bölüm burada bitsin. Gelecek bölümde bu şeyi, görevi yapacağız. Ve gelecek bölümde bitecek. Umarım <laughs> bu bölümde birazcık oyalanmamı sıkıntı etmezsiniz. Sadece keşfetmeye çalıştım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum önceliklerinizden. Bay bay.